Selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Bugün salı, biliyorsunuz ki Raw incelemesi olacak. Gece Raw vardı. Ee, gece izlemedim tabii ki. Yine standart sabah kalkıp izledim. Ve şimdi bunu yorumlayacağım. Arkadaşlar, geceyi aslında Usolar açıyordu. Usoların müziği duyuldu. Bu arada şunu eleştirmek istiyorum ben. Çünkü e, gerçekten şimdi ulan Jimmy sen ne işe yarıyorsun dersin normal şartlarda, değil mi? Çünkü neden? Jey Uso'nun giriş müziğiyle geliyorlar. Ben Uso'ların kendi müziğine en azından girmesi gerektiğini düşünüyorum. Neyse, hadi geçtik onu. Ee, geldik buraya. Hemen ardından Uso'ları bölen bir Paul Heyman vardı. Ladies and gentlemen falan diye. Logan Paul şu şekilde geldi. Direkt eline mikrofon, önce bir Austin Theory bir seslendi falan böyle. Logan Paul eline mikrofon aldı ve dedi ki ben şu an dünyanın en pahalı e, kartını satmış adamım dedi. on altı. Kendisi zaten beş milyon almıştı o Pokemon kartını. Bunu on altı milyona sattı. on altı milyon dolara sattı. T L'ye çevirmeyin. Üzülürsünüz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Çok kötü yani. Muazzam bir... Ya bilmiyorum. <laughs> Her millette harbiden böyle şeyler harcayacak para var ya. Ki ben Pokemon'u da severim ya. Görmüş olduğunuz üzere de. Ne yapıyorsun abi, on altı milyon falan. Dünyada sadece bende olmalı falan. Çok mu zenginim? on altı milyon bana koymaz mı? E, herhalde verirdim o zaman. <laughs> Bilmiyorum yani. Geldik buralara. Şimdi arkadaşlar. Ee, tabii devamında ringde bir aksiyon vardı konuşma olarak. Austin Theory'nin konuşmasını beğendim. Maskeli adamdır bilmem nedir bunlara falan hem yükleniyorlar. Logan Paul da e, Logan'la Austin Theory güzel reaksiyon aldılar seyirciden ve devamında Adam Pearce geldi. E, Adam Pearce'a Paul Heyman dedi ki ben Bronson Reed'i Elimination Chamber maçında al, koymanı istiyorum falan dedi. O dedi hak ederse dedi. Haftaya eleme maçı var, oraya alırız dedi. Ve L A Knight geldi. L A Knight de gelince artık iş şeye döndü tabii ki. Ee, üçe üç maça döndü. Logan, Austin Theory, Bronson Reed, Usolar ve L A Knight maçına döndü arkadaşlar. Maçın sonuna geçecek olursak da bir Logan zaten maçın starlarından biriydi. Maçın sonunda da L A Knight e, dışarıda kaldığı bir vakitte Uso'ları avladı. Bronson Reed ve Logan Paul özellikle. E, Jimmy'yi avladı. Jey de dışarı fırlatıldı. Bronson Reed Tsunami ile Jimmy'yi pinleyerek maçı kazandı arkadaşlar. Ve hemen akabinde Logan Paul aldı eline e, şey kulaklığı aldı böyle taktı. Millete gönderme yaparken şey özellikle Michael Cole'a falan böyle gönderme yaparken maskeli kişi, gizemli kişi geldi bir stomp'ta Logan'a attı. Geçen hafta Austin Theory, ondan sonra Logan, muhtemelen de önümüzdeki hafta arkadaşlar Bronson Reed'in eleme maçı var. Hem de o maçta El Grande American yani Chad Gable ve Jey Uso var.
Olacağı söyleyeyim mi? Bak. Çünkü bu haftaki maçta olacak şeyi tahmin etmiştim. Birazdan main event'e geçince göreceksiniz. Şimdiden önümüzdeki haftayı söylüyorum size. Bronson Reed maçı tam kazanacakken, bir şey olacakken ya da böyle işte kazanabilecekken maskeli güreşçi gelecek. Önce Austin Theory, sonra Logan'a saldırdı. Şimdi sıra Bronson Reed'de. Bronson Reed'e saldıracak ve o maçı Jey Uso kazanacak. Jey Uso da Elimination Chamber'da olacak. Yani olmazsa şaşırırım. Evet, devam edelim. Ha bu arada arka alan olaylarına da bir değinelim. Ee, arka alanda Adam Pearce böyle yürürken bir şey gördü. Böyle büyük bir kutu gibi bir şey var böyle. Ahşap. yirmi sekiz Şubat'a kadar açmayın bunu yazıyor. Oradaki gö- görevliye de dedi ki açsana dedi. Niye açayım dedi. yirmi sekiz Şubat'a kadar açma. Tamam o zaman al bunu tıra yolla geri gö- şey gönder dedi. Nick Aldis'e gönder, SmackDown'a gönder dedi. O ilgilensin falan yaptı böyle. Tamam dedi. Sonra işte o Bravo'lar, El Grande'ler falan geldi. İşler karıştı yani. Evet. Geldik buraya. Kadınlar Chamber elemesi. Bayley, Asuka, Nattie karşı karşıya geldiler. Ee, benim tahminim Asuka'ydı. İstediğim de Asuka'ydı aslına bakarsanız. Natalya'nın yeni haliyle belki buralarda bir şey yapar diyorduk ama olmadı. Asuka kazandı bu maçı ve adını Chamber'a yazdırdı. Bence olması gereken de oydu zaten. Ardından Nattie öfkeli şekilde giderken arka alana Maxine ona saldırdı. Buralar birazcık karıştı falan işte böyle mevzular. Sonra arka alanda Oba Femi, Oba Femi'ye geçen hafta biliyorsunuz ki geçen SmackDown'da SmackDown kontratı uzatmışlardı. Bu sefer de Raw kontratı uzattılar. Kendisi free agent olduğu için birinden birini seçecek yani. Hangisinin güreşçisi olsam acaba ben falan diye. Kontratı eline aldı böyle bir düşüneyim falan derken Rusev geldi. Rusev'le bir bakıştılar böyle ve yollarına devam ettiler. Şimdi arkadaşlar çok samimi bir şey söyleyeceğim size. Sizin de fikrinizi merak ediyorum. C M Punk bana eski C M Punk havasını vermiyor böyle. Her hafta izlerken artık kimse kusura bakmasın. Ha Roman'ın olduğu şeyler daha ilgimi çekecektir, doğru. Ama ben C M Punk eline mikrofon alıp böyle dakikalarca beş dakika falan konuştuğu segmentler artık beni aşırı sıkıyor ya. Çünkü ya ben bunu gerçekten söyleyeceğimi hayal bile edemezdim. C M Punk'ın mikrofonu beni sıkıyor artık. Ha, o da nerede? Hani güzel şeyler yaptığı zaman ayrı. Ama böyle ringe gelip bunu Cody de yapardı yani böyle işte şampiyon. Ringe geliyor dakikalarca konuşuyor ya böyle. Beni sıkıyor abi. Çünkü konuşmuş olmak için konuşuluyor. Roman'a gideceğim WrestleMania'da falan. Çünkü bunu zaten herkes yapıyor. Ama C M Punk gibi bir güreşçide ben sıkılacağımı tahmin etmezdim ya. Gerçekten sıkıyor beni. Ya konuştu, sonunda Finn'in geleceği belliydi zaten. Judgment Day geldi. J D McDonagh'ın da geri döndüğünü görmüş olduk bu araca. Bu arada güzel oldu. Tam da dün Judgment Day ile ilgili video yapmıştım. Üstüne iyi geldi. Finn Balor'la konuştular abi. Ya çok kısa özetini geçeceğim. İşte o ona laf at söyledi, bu ona laf söyledi. En sonunda C M Punk dedi ki bana dokunduğun zaman işte Elimination Chamber riske atacağını biliyorsun. Ya da senden zaten insanlar hep şey bekler. Arkadan saldırmanızı beklerler falan. Siz Judgment Day'siniz çünkü dedi. Ama unutma dedi sen bak Finn gelene kadar sıktı. Finn gelince hoşuma gitti konuşma. Çünkü bir şeyler bir e, alışveriş var orada ya.
Punk açık açık dedi ki sen dedi büyük bir güreşçisin dedi ama bu yanındakiler seni aşağı çekiyor. Özellikle bu salak dedi Dominik'e. Dominik böyle o salak deyince gösterilince böyle kendisi şey yaptı, böyle arkaya baktı. Ulan kimden bahsediyor acaba falan diye. <laughs> Güzeldi bence. <clears throat> Ve akabinde arkasına döndü. Hadi bakalım insanları yanılt, yanıltın dedi. Saldırırsınız siz falan filan yaptı böyle. Saldırmadı. En sonunda böyle tuttu hatta. J D McDonagh çok sinirlendi. Arka alanda bile geldi. Direkt dedi hatta açık açık. Ben dedi indireceğim bunu yaptı böyle. Finn Balor dedi hayır. Yapmayın falan dedi. Şimdi birazdan bak bunu aklınızda bulundurun. Hani bana dokunursan riske sokarsın Chamber'daki maçı falan yaptı ya C M Punk. Şimdi bekle. Birazdan bir şey söyleyeceğim. Bunu tepki videosunu izlersiniz. İzleyenler orada da görecekler. Şimdi El Grande Americano ile Penta'nın maçı vardı. Yani ikinci El Grande Americano, Kaiser olan. Ee, bu maçı kazanan Dominic Mysterio'nun Intercontinental çok şükür e, rakibi olacak Intercontinental'da. Ve maçı e, çok uzatmıyorum. Yine bu plate e, aksiyonları falan yapıldı buraya konma falan. Ve en sonunda bir tanesini yapacakken ringin altından Chad Gable, yani orijinal El Grande Americano çıktı. Engelledi bunu. Ve hemen akabinde Penta çok iyi bir şekilde iplerden de zıplayıp Mexican Destroyer yaptı ve maçı kazandı. Penta, Dominic Mysterio Intercontinental şampiyonluk maçı hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ve hemen akabinde El, El Grande Americano ikinci El Grande Americano'ya hareketleri çekti ve maskesini de tam çıkaracakken devam ettik. Yine kurtuldu tabii ki. Şimdi C M Punk'ta olan şeyin aynısını burada söyleyeceğim. A J Lee de hani A J Lee seviyorum. Çok saygı duyuyorum. Kendisi de tam saygı duyacağım şeyleri söyledi zaten. Hani A J Lee'den öncesi ve sonrasıdır Kadınlar Division'ı diye. Şimdi samimi olalım. Hep söylüyorum, burada duymayanlar için bir kere daha söyleyeceğim. Kadınlar devrimi olayının bence başlangıcı Paige ile A J Lee'dir. Ve bunun gerçekten de bana göre öncesi ve sonrasıdır. Sonrasında zaten hani Becky'ler, Charlotte'lar falan çok daha yukarı çıkardılar bunu tabii ki. Ee, ama bunların bence ilk hani ağ babasıdır muhabbeti. Ya tabii daha önce gidersen Lita falan var doğruya doğru. Ama o hani o farklılığı hissettiğim yer benim iki bin on üç on dört yılları falandı yani. Bunlara da A J Lee falan denk geliyor işte onların dönemi. Becky ile geldiler yine yüzleştiler, konuştular falan. Ve burada e, A J Lee lafını falan söyledi. Hadi vursana yaptı. Vur dedi bak Chamber. Becky dedi ki işte Chamber'a işte evet Chamber'ı riske sokmak istemiyorum şimdi sana burada saldırarak falan filan. Abi hayırdır ya. Yani yemin ederim şu muhabbetler beni aşırı sıkmaya başladı. Çok olmaya başladı, farkında mısınız? Biz dün canlı yayında ne izledik? Böyle spontan gelişti. Kick'te gittik izledik. Kick'te yayın tekrarını izleyin abi, çok eğlendik. No Way Out iki bin dokuz izledik. Edge şampiyon giriyordu. W W E şampiyonu. Chamber'a ilk elenen oluyordu. Sonra gidip diğer Chamber maçında, World Heavyweight maçında Kofi Kingston'a saldırıp yerini alıyordu. Dedik ki günümüzde asla olmayacak bir şey. Şey ayrı, yaratıcı hikayeler falan ayrı. Günümüzde asla olmayacak bir şey dedik değil mi? Ne dedik biz o yayında?
Günümüzde olsa bu hemen oradan Adam Pearce yok Nick Aldis gelir. İşte hayır iptal, böyle bir şey saçmalık, yerine alamazsın, yasal değil falan. İşte abi yemişim sizin nizami şartlarınızı, yemişim sizin kurallarınızı. Abi W W E bu ya. Vurursun, döversin, alttan dönersin, çevirirsin, bir şey yaparsın yani. Ne demek maça gidiliyorken bana dokunamazsın? Yemişim sizin dokunulmazlığınızı yani. Hani mevzu bahis A J ile C M Punk değil sadece bu arada. Bu SmackDown'da da yapılan bir şey. Dokunursan hakkını kaybedersin falan. Hani Drew McIntyre bunu kullanmıştı ya Cody'ye karşı falan. Abi tamam da bu biz her maça giderken, her Premium Live Event'e maça giderken niye herkes dokunulmaz oluyor ki? Son dönemlerde abi benim en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi bu. Saldıracak abi. Becky gidecek, saldıracak orada A J Lee'ye. O ona saldıracak. Olması gereken bunlar ya. Ya bu, bundan bahsetmem bile ayıp ya. Yemişim sizin şeyini harbiden, geç ya. Vallahi geç. Ve arka alanda Vision Adam Pearce'dan e, hesap sordu. Austin Theory dedi benim kardeşim Logan'a saldırdı ve sen sorumlusun bundan dedi. Şu maskeli güreşçi işini halledemedin. Sen buranın müdürü değil misin? Allah da senin belanı versin dediler. Sonra Austin Theory ile Logan sinirlendi. Gitti oradan ama Bronson Reed ile Paul Heyman kaldı. Bronson Reed dedi ki Adam Pearce'a. Dedi ben dedi sorun çözerim. Elimination Chamber'a gireceğim, onu da kazanacağım, sorunları çözeceğim, maskeliyi de çözeceğim, merak etme falan yaptı. Adam Pearce dedi zaten ulan sizin kadar benim de sorunum zaten bu dedi yani. Ben de halledemiyorum, siz de falan filan. Ben bir kere daha diyorum Bronson Reed'i, bak bu, bu maç için ne dedim? Ona gelelim önce. Bak önce Bronson Reed önümüzdeki hafta maskeli güreşçi tarafından maçı kazanamayacak. Jey Uso maçı kazanıp Chamber'a gidecek. Burada da büyük adamla oynamak istiyorsanız Gunther dersiniz dedim. Dominic Gunther, Je'Von Evans Chamber elemesinde. Ama ben ve W W E'nin tahmin ettiğim şey Je'Von Evans'ın kazanacağıdır. Çünkü <coughs> o tepelerden atlayan bir aksiyon adamı, bir renk katacak bir adam lazımdı. Ve en büyük sıkıntı ne biliyor musunuz? Gunther bu maçı kazanırsa Chamber'ı kazanamayacağı çok ortada ve bu yüzden ne olması lazım? Mecburen elenmesi lazım, pinlenmesi. Gunther şu an böyle hızlı giden bir tren ya. Onun önüne bir engel koymak bence çok yanlıştı. O yüzden tam olarak beklediğim şey pinlenmemesi lazımdı. Bence maç tatlıydı, güzeldi. Gunther ikisine karşı dominantlığını ortaya koyup e, biriyle uğraşırken öteki falan saldırdığı zaman böyle bocaladığı zamanları da oldu, güzeldi. Je'Von Evans'la zaten e, asıl olayı yaşayacağı da ön plandaydı. Şu O G kararı yaparken ikisinde de böyle şey tuttu. Direkt e, Sleeper'a döndü ama Dominic bozdu. Ardından tabii ki Dominic ring dışındayken böyle o çekici tam çıkardı bir şeyler yapacakken ki No D Q maç zaten biliyorsunuz. Tam da tahmin ettiğim gibi Gunther bu maçı kaybederse Dragon Lee sayesinde olacak. Çünkü neden? A J Styles'ın intikamını almak isteyen eski tag team partneri. Dragon Lee geldi, saldırdı.
Gunther'a. E, kafasına direkt o şeyle vurdu yani. Zille vurdu. Saldırdı. Böyle olunca ring içine döndük. Dom tam kazanmanın ucuna kadar gelmişken Frog Splash'i counterlayan Je'Von Evans O G Cutter'la maçı bitirdi. Çok iyi bir hareketti bu arada. Dominic de çok iyi sattı. İkisini de tebrik ederim buradan. Ee, ben beğendim. Je'Von Evans kazandı ve Chamber'a gidiyor. Chamber'da tepelerde zincirlerden uçacak muçacak. Bence güzel bir şey olacaktır. Mantıklı olan oldu. Büyük adam Gunther giderse muhtemelen pinlenmesi gerekiyordu. Ve bu da Gunther'ın gidişatına bence çok büyük bir zarardır. O yüzden Je'Von Evans'ın kazanması mantık açısından en doğrusuydu. Je'Von Evans kazandı, yoluna devam ediyor abi. Chamber'a gidiyor. Şimdi ha bu arada haftaya e, A J Styles demişken Raw'da A J Styles anılacak. Bir tribute olacak ona göre. E, Valla bence kötü bir Raw mıydı? Değildi. Kadınlar maçı, e, Penta'nın Intercontinental Contender olması yine güzeldi. Ben beğendim bu şovu ya. Kötü değildi ve sonunda Je'Von Evans tercihi de mantıklı olandı. Onu söyleyeyim baştan. Bence kötü şov değildi. Yine maskelinin aksiyonu falan. Evet, benzer tarz şeyler izliyoruz. Bir Premium Live Event'e giderken genelde böyle hissedebiliriz. O yüzden de hani gidip ya ben son hafta belki önümüzdeki haftaki Raw'da önemli bir şey olmazsa hani orada belki böyle çok yedi puanın üstüne çıkabilecek bir şeyler görebileceğimi düşünüyorum ama bu benim yine verebileceğim maksimum puan. Böyle Premium Live Event'e gidilen son haftalardaki haftalık şovlar genelde e, düşük oluyor. Yapacak bir şey yok yani. O olması gereken bu değildir bence. Ama vallahi artık bu yönlerden vasata alışılmış gibi hissediyorum. Yani. Bakalım Je'Von Evans'la Elimination Chamber'a gidiyoruz. Arkadaşlar bir aksilik olmazsa bugün saat yedi gibi de akşam canlı yayın var. E, maç var. E, <laughs> o yüzden oraya kadar böyle bir e, hem bunları konuşalım. Haftaya neler olur onları konuşalım. Böyle çıtırdan bir, bir saat, bir buçuk saatlik bir yayın yapalım. Kaçalım sonra. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.